Sirius'la tanışmış mıydınız? Şimdi burası bizim salonumuz. Televizyon masasının altında onun yatağı var, şiş pedi var, yemeği, suyu var. Bu videoda size hemen yapmak isteyeceğiniz çok tatlı bir fikir göstereceğim. Bekle oğlum. Sen ne yapıyorsun orada? Bu da Luna. Onu bir sonraki videoda tanıştıracaktım ama hemen gelmiş, girmiş. Bayılır çünkü başkalarının yatağını çalmaya ama asla kendi yatağında yatmaz. Şu ufak süsleme aynaları var ya, Trendyol'dan onlardan sipariş verdim. Hani şöyle iki tarafı da soyulabiliyor. Arka tarafı yapışkanlı. Boyuta uygun bir şekilde kesip bunun içine yapıştırdım ve böylece mini bir ayna elde etmiş olduk. Bunların hepsi buzdolabı süsü arkadaşlar. Bu çok tatlı, kendinden tablo bir magnet. Bunlar da çerçeveler. Normalde aslında fotoğraf çıkartacaktım ama hiç gerek yok. Yazıcıdan da gayet böyle Sirius'un çok tatlı bir bebeklik fotoğrafını çıkardım. Bence yazıcıdan da gayet net çıktı. Şimdi bunların arkasındaki magnetleri çıkartacağım. Fotoğrafları bu çerçevelere yerleştireceğim ve ondan sonra işleme başlayacağız. Allah'ım çok tatlı olmadı mı? Gel bakalım Sirius. Hı? Beğendin mi? Hı? Aynana bak bakalım, yeni aynana. Bak bakalım yakışıklı mısın? Yakışıklı mı arkadaşlar? <laughs> O nasıl bir bakış? Umarım videoyu ve fikri beğenmişsinizdir. Çünkü bu benim ilk YouTube videom. Ve abone olmayı unutmayın çünkü bir sonraki videoda sizi başka biriyle tanıştıracağım. Şimdilik hoşçakalın.